Yoruluyorum abi. 3 konuk ağırladık. İskender'i çaktınız.
3, 2, 1.
Tabii aslında <laughs> İskender söktüm. Al sana kamera arkası. Ağzını gözünü.
İskender çıktı örneğin. Ama İskender sonrası yani böyle bir...
Diyetisyen izlemese bari. Bilmiyor çünkü.
Merhaba Mustafa Bey.
Merhaba.
Türkiye'de kentsel dönüşüm nasıl başladı?
Türkiye'de kentsel dönüşüm 2012'de başladı. Nasıl başladı? 2011'de Van depremi oldu. Hatırlarsın. Van depreminde Türkiye biraz yetersiz oldu. Van'ı ayağa kaldırmak için Van Erciş depremiyle ve sanıyorum yetkililer anladı ki İstanbul'da beklenen bir deprem olduğunda kentsel dönüşüm olmadığı için çok ciddi bir yıkım olacak. 2012 yılında 6306 sayılı yasayla kentsel dönüşüm başladı. Nedir kentsel dönüşüm? Şimdi depreme dayanıksız binaların önce riskli yapı tespiti yapılıyor. Ve bu bir kişinin bina içerisindeki sadece bir hissedarın, bakın bir dairenin %1'lik bir hissesi bile olabilir. Onun başvurusuyla bu Çevre Bakanlığı bu konuda geliyorlar ve kısa bir süre içerisinde bu tespiti yapıyorlar. Binadan karotlar alıyorlar ve bu beton parçalarını laboratuvarda inceliyorlar. Binanın mevcut statik hesapları yapılıyor ve çok yüksek ihtimalle de statik açıdan yetersiz olduğu tespit ediliyor. Birinci iş bu. Tespit ediliyor. Ardından bakanlık ve ilgili belediye arsa sahiplerine tebligatta bulunuyor ve onlara bir süre veriyor. Çıkış hazırlıkları yapması için sanıyorum bu 3 aylık bir süre. O süreçte arsa sahipleri bir binanın yenilenmesi için bir müteahhit arayışına giriyorlar. Bu birkaç türlü olabiliyor. Tabii o anki ekonomik duruma ve o binanın metrekare ve ebat durumlarına göre değişebiliyor. Teklifler alıyorlar ya kat karşılığı olarak, yani müteahhite bazı daireler veriyorlar. Yeni bir çıkacak binadan fazla daireleri veriyorlar. Müteahhit onları alıyor ve onlara da yeni birer daire veriyor. Kendisi de üstten ya da başka yerlerden dairelerini alıyor.
Peki bu yasadan önce binalar yenilenmiyor muydu? Bu yasayla birlikte neler değişti?
Tabii tabii yenileniyordu. Biz firma olarak dedemden beri bu yenilemeyi yapıyorduk. 2012'de bu yasa çıktı. Öncesinde de fakat öncesinde mesela 10 bağımsız bölümlü bir bina düşünelim. 10'da 10 yani %100 yani 3'te 3 çoğunluk gerekiyordu. Bir kişi bile vermese bina yenilenmiyordu. Dolayısıyla birçok bina bekliyordu yenilenmeyi. Biz o zamanlarda da bu yenilemeyi bir şekilde sağlıyorduk. İnsanlara bu teklifleri götürüyorduk ve evleri yenileniyordu. Fakat bu yasadan sonra durum değişti. İçeriden bir kişi, sadece bir kişi bile demin söylediğim gibi bu çürük raporuna başvurabiliyor. Yapım sürecinde de 2/3'lük çoğunluk sağlanırsa bu 2/3 hisse payına göre hesaplanıyor. Bağımsız bölüm sayısına göre değil. 2/3'ü yakalayan grubun istediği müteahhit istediği projeyi, o 2/3'ün istediği projeyi uygulayabiliyor. 1/3 ne oluyor? Hukuki süreçte 1/3 için devlet son tebligatını yapıyor noter vesilesiyle. İşte bak 2/3 böyle bir projeye böyle bir onay aldı. Tabi bu arada SPK raporunda hazırlanması önemli hukuki açıdan. Ve 1/3'e bir de son bir davet yapılıyor. Gel sen de bu gemiye bin manasında. Eğer hayır ben halen istemiyorum derse 1/3 dairesi satışa çıkarılıyor ihale yöntemiyle ve düşük bir bedele önce komşularına öneriliyor ihale esnasında. Ardından bir ihale daha yapılıyor ve üçüncü şahıslara ilan ediliyor ama genelde bu noktaya çok iş gelmiyor. Kimse dairesinin çok uygundan verilmesini istemez. Dolayısıyla bu kentsel dönüşüm sürecinde inşaat sayısı çok fazla arttı. Bu 1/3, 2/3 konusunda da 1/3'ün yani 2/3'ün şöyle bir olağanüstü bir hukuki hakkı var. Bence bu olağanüstü, sıra dışı. 2/3, 1/3 ile ilgili istediği kararı verebiliyor o noktada. Yani atıyorum 150 metre dairesi olan 1/3 yani projeyi istemeyen ya da bu yenilenmeyi istemeyen kişinin dairesini isterse gidip 70 metrekare en alt kata, üst kattaki daireyi en alt kata 2/3 isterse indirir. Bu tabii yasada bence bir olumsuz durum. Bu kadar da sert hak olmamalı diye düşünüyorum.
Peki işin ekonomik boyutunu düşünürsek piyasada bu kadar bina yapımının ekonomiye zararı ne olur?
Şöyle aslında bir faydası oluyor. Evet, inşaat Türkiye'nin ekonomik olarak lokomotifi. Yaklaşık 40'ı aşkın farklı sektör besleniyor bir inşaat yapıldığında. Bu işin bir kenarı. Onun haricinde fazla inşaat yapımının da bir arz fazlası yaptığı bir gerçek. 2017 yılında bu yaşandı. Tabii inşaat sektörünün aktif oluşunun ülke ekonomisine çok ciddi faydası var. Yani hatta 40'a yakın birimin, sektörün beslendiğini biliyoruz inşaat sayısı arttıkça. Fakat inşaat sayısı çok çok olduğunda da bir arz fazlası oluşuyor. Yani biz 2017'de yaptığımız konut inşaatında o sokakta biz bu binayı yaparken 5 tane daha inşaat vardı ve 5 tane daha konut inşaatı yapılıyordu. Bu da seçenekleri arttırdığı için fiyatların düşmesine sebep oldu. Bu da dolayısıyla piyasada bir krize sebep oldu. Ne oldu? Daire fiyatları düştü fakat maliyetler artıyordu. Burada bir ara kesit oluştu grafikte ve birçok inşaat firması bu süreçten zararlı çıktılar. Yani ekonomik boyutu o açıdan iyiyken bir açıdan iyiyken bir açıdan da kentsel dönüşüm aslında kötü oldu.
Yıkılan eski binalarla yeni binalar arasındaki yaşamsal farklılıklar nelerdir?
Aslında tabii proje olarak değişiyorlar. Kentsel dönüşümden önce %20 daha küçük oluyorlardı yeni binalar. Kentsel dönüşümle birlikte %20, 25, bazen %30 bu yasa sürekli değişti. Büyüme yasası geldi. Böylece işte müteahhitin oradaki alacağı daireden dolayı arsa sahibinin dairesinin küçülmesi engelleniyor gibi gözüküyor. Tabii burada en önemli konulardan biri balkonlar. Yani yıkılan eski binalarda çok büyük balkonlar vardı hatırlarsanız. Bunun sebebi o yıllarda imar yasasına göre balkonlar emsale dahil edilmiyordu. Yani Ne kadar büyük balkon yaparsanız yapın, siz inşaat alanınızı küçültmek zorunda kalmıyordunuz. Dolayısıyla müteahhitler o dönem bol bol balkonlar yaptı. Hatta birçoğu o kadar gereksiz ve büyükler ki temizlenmesi zor, yaşaması zor, birçok zorluk var. Yıllar içerisinde bu balkonları biz içeri kattık. Yani salona kattık, odaya kattık, dahil ettik. Teyzemizin binası yıkılacak. Diyor ki benim salonum bu kadar büyük. 40 metre salonum var diyor. Halbuki 15 metresi eskiden balkonmuş, o katmış. 25 artı 15 imiş. Tabi yeni binada hesap ona göre yapılmıyor. Yeni binada o balkon alanı yok varsayılıyor. Yine de Çevre Şehircilik Bakanlığı bununla ilgili bir ara yasa çıkardı ve balkon odalar yapılmasını veya balkon yapılmasını istedi. İşte %20 oranda bir dairede balkon olabilir dendi. Bunu emsale sokmuyoruz dendi. Bu da son 5-6 yılda yapılan binalarda balkon miktarını artık müteahhitlerin biraz daha balkonları koyabilmesini, özellikle bu pandemiyle birlikte zaten satışı hızlandırmak adına küçük de olsa, bu küçüklükten kastım da Fransız balkonlardan bahsetmiyorum. Daha böyle bir 4 kişinin falan oturabileceği bir balkondan bahsediyorum. Olması iyi oldu. Tabii ki bu yaşamsal farklılıkların en önemlisi bence balkon konusuydu. Onun haricinde tabii eski binalardaki tesisat problemleri ve muhtemel yaşanacak bir depremde, ki bu binaların hepsi 99 depremini gördüler. Yorgunlar. 99'da bir darbe yediler. 23 yıldır yük taşıyorlar üstüne. 99'un üstüne 23 yıldır daha yük taşıdılar ve şimdi daha büyük bir darbe yiyecekler. O yüzden halen endişe verici boyutta kentsel dönüşüm bu kadar çok olmasına rağmen halen yıkılması gereken birçok bina var.
Kentsel dönüşümle birlikte yapılan yeni binalarda bir bütünlük olduğunu düşünüyor musunuz?
Aslında temel plan notları ve temel imar planına uyulduğunda kütle olarak yeni binaların hepsinin belli bir dilde işte ön çekme mesafeleri, yan ve arka komşu mesafeleri ve çıkma miktarları gibi normlar düşünüldüğünde bir bütünlük olması gerekiyorken maalesef ki cephe konusundaki tercihlerde müteahhitlerin çok fazla özgür oluşu binalar arasında bir uyumsuzluğa sebep oluyor. Bakın İtalya bundan 100 sene önce bu konuyu halletmiş. Demiş ki belediyeler evlerinizi bu 5-6 tane renk var işte ayırdıkları, hatta boyayı da onlar veriyorlar. Bunlardan birisiyle boyayacaksınız. Yani bu konuda sizi belediye sınırlıyor ve binaların nasıl göründüğüyle çok ciddi miktarda ilgileniyor. Yani biz de maalesef sadece bu boğaz içinde, boğaz yalılarında ve öngörüm alanlarında bu konu hassaslıkla inceleniyor. Ama kentsel dönüşümde binaların malzemesi hangi, örneğin bundan 5-6 sene öncesine kadar prekast kaplama binalar yapılıyordu. Süslü püslü eskiyi andıran binalar. Ama onlar zaman içerisinde su aldılar, çatlama yaptılar ve arsa sahipleri ve kullanıcılar mağdur oldular. Onun haricinde dediğim gibi ben şu an çok ciddi bir bütünlük olduğunu düşünmüyorum. Kentsel dönüşümün sadece parsel bazında bir faydası olduğunu düşünüyorum ama genel mahalle bazında görüntü olarak bir faydası olduğunu, çok görsel olarak daha iyi bir noktaya geldiğini düşünmüyorum. Evet diyelim ve bugünlük de bu kadar bitirelim. Kentsel dönüşüm konusundan sonra biraz daha detaylı gireriz ilerleyen programlarda. Ama genel olarak durum buydu. Arsa sahiplerine bazı son uyarılarım olacak. Mutlaka, mutlaka, mutlaka sözleşme imzalayacakları müteahhit firmayı çok iyi araştırsınlar. Hem hukuki olarak hem ekonomik olarak hem de yaptığı eserleri gezip görsünler. Kimsenin bitmemiş eseri olan bir müteahhitin kendi parsellerinde çalışmalarına izin vermesinler ve bu süreci mutlaka bir avukatla yürütsünler. Sözleşmelerde bir ve veya farkı bile çok ciddi mağduriyetlere yol açabiliyor. Sözleşmelerinde bir avukat profesyonelinde devam ettirsinler ve iyi firmalarla çalışarak umuyorum ki güzel bir şekilde bu birkaç senelik süreci hızlı bir şekilde atlatırlar diyorum ve teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler. Bir sonraki programda görüşmek üzere.